Ay makarna.
Teşekkür ederim.
Şimdi makarna bitti. Bunu yapayım mı?
Hadi babaya git bakalım bir ne yapıyor.
Anne gelsene.
Efendim canım.
Aman minderinde bir ton böyle bir renk farkı olsa problem olmaz bence.
Oo.
Hastanemiz var.
Şeyimiz var. Projeci ekip arkadaşlarımız var. Onları gönderebilirim.
Vallahi olur. Adres vereyim. Bir gün gelsinler, konuşalım. Daha iyi olur.
Ben sana WhatsApp'tan selam yazacağım şimdi.
Evet kocam. <laughs> Çok şükür diyebilir miyiz?
Yani 5 sene sonra.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çektiğim görüntülerden anlayacağınız yazdığımızda sonunda masa aldık. Aldığımız masa da şu. Göstereyim size. Yine geldiğinde de gösteririm de aldığımız masa bu. Şuraya bir alkış efekti. Bugün günlerden salı, büyük ihtimalle cuma günü evimize gelmiş olur. Çok şükür diyorum. <laughs> Çok mutlu oldum. Şimdi biz eve geçiyoruz, yani bahçeli evlere geçiyoruz. Kayınvalidemle kayınpederim şu an yazlıktalar. Biz bu işimizi hallettik. Şimdi eve geçeceğiz. Perşembe günü tekrar geri geleceğiz. Cuma günü de aldıklarımız gelmiş olur. Size de çekerim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Arkadaşım Seyhan'la buluşacağım. Önceki videolarımdan hatırlarsınız. Bu sefer arayı çok fazla açmadık. Fırsat buldum. <laughs> Hazır yazlıktan birkaç gününe dönmüşken görüşelim dedim. Size kombinimi de göstereyim. Kız kardeşimin aldığı bu Trendyol Milla'nın yeleğini kombinledim. Şöyle lacivert bir etekle. Şu şekildeyim. Yani kemer de taksam mı diye düşündüm ama şimdi bu desenli olduğu için çok böyle karışık dursun istemiyorum. O yüzden takmadım. Saçımı da duştan çıktıktan sonra şöyle köpükledim. İlerleyen saatlerde bunalırsam toparlarım. Onun dışında bir şey falan takmayacağım. Yani şu şekilde dağınık duracak böyle. Saat 6'ya geliyordu. Çıkmam gerekiyor. Arkadaşım 6'da işten çıkıyor. Karşıdan gelecek buraya. Bakırköy'de buluşacağız. Ben Bakırköy'e geçeceğim.
Tekrar kamerayı açtığımda görüşürüz. <laughs> Merhaba. Bu sefer saç rengin değişmeden görüştük. Yemek yiyeceğiz biz.
Yutamadım.
<laughs>
Biz genelde yanına koyuyoruz. İsterseniz üzerine de dökebiliriz. Yanına da koyabiliriz.
Yanına koyalım. Bir öyle sade de bakalım tadına.
Meyve koyalım değil mi?
Aynen, meyve de istiyoruz.
O ekstra geliyor.
Tamam.
Hangi meyve istersiniz?
İkisi de olsun. San Sebastian'ın hamuru gibi mi içi?
Yok yani onu severseniz seversiniz ama bir tık böyle Japon olduğu için daha farklı.
Daha farklı, yani farklı ne var içinde mesela?
Ve farklı bir peynir kullanılıyor bunun.
Peynirden.
Biz normalde pankeki denemek istiyorduk ama şu an <laughs>
Onu da deneriz artık bir gün geldiğimizde.
Onu da artık başka sefere.
Onu aç aç bence denemek lazım.
açken aynen, çünkü şu an sıcak ya böyle şekerli.
Kahvaltıda yiyorlar mı o pankeki kahvaltı için gelip?
Yok ama genelde Trendyol'dan sabah sipariş eden oluyor.
Değil mi?
Aa, eve geliyor.
Ha. Kanka sen yakınsın, gelir.
Yakın çevrelere geliyor.
Bahçeli evlere gelmez herhalde.
Yok.
Evet.
Ben hemen aşağı sokak. <laughs>
Gelir o zaman.
Tamam. <laughs>
330 TL yapıyor.
Şey bakalım.
Kankimle sokak lezzetleri.
Neydi sokak? Limon ne? Unuttum. <laughs>
Fiş ister misiniz?
Alalım.
Evet. <laughs> Teşekkürler. Fişimizi aldık.
Şimdi biz buradan aldık. Şimdi buraya <laughs> gidiyoruz. Burada da oturup yiyip çayımızı isteyeceğiz.
Çok şeker duruyor. Bak kediler var köşede.
Evet, çok tatlı yapmışlar bu arada.
Yavru kediler var.
Üst katı da var. Çok tatlı bir mekan olmuş.
Birisi paketini unutmuş galiba.
Dışarıda mı oturalım? Dışarıda oturalım.
Çay fişini ben sana mı verdim, ben mi aldım?
Sen aldın kanki şurada. Hah.
<laughs> Şunlara bak.
Çay kap gel. Çay kap gel kanki. Şimdi bize fiş verdiler. Seyhan şuradan çayı alıp gelecek. Biz fıstıklı söyledik. Başka şekilde de söyleyebilirsiniz. Bakalım tadı nasıl.
O kadar pembe ki gözüm bozuldu. <laughs>
Kız onlar nereye çıkmış?
Aa, ne iş var onun orada?
Yaşayabileceğim tek sahne çünkü.
O kadar hafif ki. Çok hafif be. Gerçekten puf puf.
Pandispanya kekine benziyor.
Evet. Çok hafif. Aşırı hafif.
Ama onun böyle peynirli olanı.
Ne yapalım? Dökelim mi istiyorsun?
Dökelim.
Döküyorum.
Ama şey, fıstıklı cheesecake deyince ben içini fıstıklı yapacaksın. <laughs> Böyle bir şey beklemiyordum.
<laughs> Alt tabanı sade işte, üstüne her şeyi döküyorlar demek ki.
Şöyle bir yayayım.
Ya ben de fıstıklarını serpeyim.
Bu benzersiz lezzete asla hayır diyemiyorum. Al işte Antep dünyası rüyası.
<laughs> Günaydın yeni bir günden. Nasılsınız arkadaşlar? Biz şu anda Metehan'ı babaannesine bırakıyoruz. Sizi en son arkadaşımla buluştuğumda bırakmıştım. Onun üzerinden 2 gün geçti sanırım. Ve bugün 17 Ağustos. Arkadaşlarımız gelecek yazla. Çocuksuz olacağımız için Metehan'ı bıraktık. Şimdi gidiyoruz. Saat de 11'e geliyor. Biraz geç kaldık açıkçası. Eğer dün bırakmış olsaydık bugünle beraber 2 gece kalmak zorunda olacaktı. O yüzden bugünden bırakalım dedik ama uyandıramadım ben Oktay'la Metehan'ı da. O yüzden biraz geçe kaldık. Öyle umarım keyifli geçer bugün. Tekrar kamera açtığımda görüşürüz. Evet, akşam için meze almaya geldik buradan.
Mısır'da %38 zam gelmiş. Geçen
Şöyle fiyatları da göstereyim.
1800 lira %38 zam.
Tamamdır. Evet, biz geldik, meze aldık, işte ekmek falan aldık. Cemler de tavuk almış, Sinem köfte falan getiriyordu. Meze işini falan da hallettik. Sadece işte kavun, karpuz falan kaldı. Onları da alırız zaten, size aldıklarımızı göstereyim, gelmişler. Çok mutlu oldum. <laughs> Şu an balkon o kadar güzel dolu dolu gözüküyor ki. Bakın. Şöyle. Oktay bunları bu şekilde koymuş. İstediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Bizim aldığımız sette böyle 2 tane puf var. 2 tane teklisi var. Bir tane böyle üçlü. Bu masası. Yani ben açıkçası böyle olmasını tercih ettim. Çünkü Metehan ve Öykü Nisa hani buralarda böyle koşarlar, yani koşuyorlar doğa doğrusu. Kafalarını buraya çarpsın istemem açıkçası. Ya da kollarını falan. Böyle oval gelmesi çok mantıklıydı. Oktay'ın beğendiği başka bir takım vardı. O böyle çok sivri geliyordu ve tehlikeli. Bir de bu rattan olduğu için yani istediğiniz gibi balkonu rahatça yıkayabilirsiniz. Üstü de cam. Zaten öyle bir iz falan olmaz. Bir de şöyle sallanan bir ürün aldık. Çift kişilik olanı da vardı ama burayı çok böyle dolduracaktı. Biz de bu şekilde aldık. Yani buna iki kişi de oturur böyle çok iri değilseniz. Bu zaten çocuklar için çok iyi olacak. Ya da işte şurada oturup bir kitap okuma falan düşünüyorum. Hoş olabilir.
Yani çok iyi oldu. Çok mutlu oldum ya. Bu eksikti. Bayağı geç kalındı alınması için ama geç olsun güç olmasın diyoruz arkadaşlar. Güzel günlerde oturalım inşallah. Seneye boya falan da yapılırsa çok güzel olur. Şurada bir sivilcem çıktı gördüğünüz <laughs> üzere. Yani bu sivilce ya çekirdek yediğim için ya da mayonez ketçap yemiştim ben patatesi batırıp. Ya da ondan dolayı olmuş bir sivilce. Maalesef böyle şeyler yediğimde anında çıkıyor cildim sivilce çıkarmaya müsait olduğu için. Bu mezeleri aldığımız yer de Şef Meze. Selimpaşa'da böyle bir yer yoktu ve bence ihtiyaç. Çünkü yani misafir falan geliyor. Haliyle yazlık ortamda alkol de içiliyor. Yani içmeyenler de var tabii ama içenler de var. Bizim mesela misafirlerimiz geldiğinde şimdi bugün de olduğu gibi. Hani alkol ortamında böyle mezeler falan iyi gidiyor. Denize gidiyorsun, git gel yapıyorsun, yoruluyorsun. Yani yazlıkta olmak da açıkçası yoruyor. Hani aşağı in gel, deniz de yoruyor. Böyle şeylerle uğraşmak istemiyorsanız böyle bir yer çok mantıklı ve mezeleri de çok lezzetliydi. Biz geçen de almıştık tesadüfen. Çok beğendiğim, favorim olan mezeleri var. Mesela karamel soğanlı bir mezesi var. Ben daha önce bu mezeyi hiç duymamıştım. Yemedim de bir yerde ama çok lezzetli. Eğer böyle tarif falan bulabilirsem kendime denemek istiyorum açıkçası. Karamelize soğanlı meze. Müthiş bir şey. Zaten favoriymiş. Onların da favorisiymiş. Hani biz bayağı bir çeşit aldık. Şu pancarlı olanı da ikram ettiler. Size şöyle broşürünü de göstereyim. Belki Selimpaşa tarafındaysanız bence bir bakın. Çok lezzetli mezeleri gerçekten. Çeşitleri de böyle. Ben orada da çekmiştim fiyatları falan da ama yani bayağı güzel. Yani kadınlar işletiyor zaten. Temiz de bir işletme. Böyle Selimpaşa, Kumburgaz taraflarındaysanız bakabilirsiniz. Ha, o geçenki yere koysaydı. Bana koydun yani. İyi tamam aşkım.
Nasıl takım?
Sence onu iki kişi çeker mi?
Hayır.
Çekmez değil mi? Oh. <laughs> İçecek bir şey almadın Oktay'cığım.
Pardon Gül. Sigarayı çantaya atsanız.
Cem alkollü içecek yaptı.
Ha burada.
Termosla. Alkol içmeyenler düşünsün.
Sen
Sinem el sağla aşko.
Ben.
Hi. <laughs> Gel, geliyor musun? Gel. Atla.
Böyle arkamı mı şey yapayım?
Cem'i bırakıp bence şuradan binin.
Gül sen biliyor musun kullanmayı?
Nereden binelim?
Arka merdivenden de binelim.
Çalıştırdıktan sonra.
Tamam ben geldim. Bunu bırakalım.
Buradan da taşıyorsun.
Nereye koyacağım?
Hadi.
Koyacağım ben şunu çekeyim.
Bunlar böyle dursun da.
<laughs> Ya Allah.
Allah! Balık.
Bu taraf çöktü ama ayıp oluyor ha. <laughs> Şu tarafa gidin.
Arkadaşlar Oktay binince çöktürdü. <laughs> Vallahi düşeceğiz.
Şükrü sen Sinem'le yer değiştir.
Bence de.
<laughs> Ben bunları fırlatacağım bu tarafa.
Heh.
Dönüşte Cem'i bırakıyoruz, tamam mı?
Şey vardı, en sevdiğim şey motorun köpürtmesi. <laughs> Motor köpürtmeden duramıyorum.
Buralarda çok sığ yerler var. Bir şey olmaz değil mi Cem?
Taş olmasın yeter.
Alp nasıl seviyor değil mi?
Taş yok ya.
Tekneye bayılıyor.
Değil mi?
Saça bak. Saçımı toplamam gerekiyor birazdan.
Aşkım şuraya geçip şöyle yapalım mı?
Çekilin, çekilin yoldan.
Bu yelkenli de güzel hareket oluyordur o zaman ya. Bir oraya buraya.
Canım, yapıyor ya.
Ah!
Çok basit. Ne ya? Ne olmasın? Yok. Yok. Çok iyi geçit mi?
Şurası. Ya genelde tekne yok, belki şuradalar.
Geçmediyse.
Bence kokusunda falan bir şey yok. Şekli şemalinde diyor. O üstü şey.
Yemek yerken video mu çekeceğim bizi?
Çekeceğim. Bütün her şeyi çıkaracağım ortaya ağzımdan. Bu ne Mete?
Çiçek.
Çiçek mi? Hadi abim Çiko'yu oynat. Arkadaşlar bayağı bir yağmur yağıyor.
Yağmur, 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 yağmur.
Şu an kamerada tam belli değil ama böyle sis var gibi duruyor dışarısı. Anneciğim ya.
Ay.
Anne, anne.
Canım, canım. Ne yağıyor anneciğim?
Şimşek var mı?
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Evet.
Şimşek yağıyor mu?
Şimşek de çakıyor. Gök gürüldüyor bak. Oo, duydun mu?
Şimşek çakıyor.
<laughs>
Yağmur yağıyor.
Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bakın. Görüyor musunuz? Akıllı saatimin kablosunu sevgili Çiko halletti. Metehan emeklemeye başladığından beri bir kablo yeme sevdası başlamıştı Çiko'da. Kıskançlıktan yapıyordu sanırım. Ya da Metehan sürekli ona ellemek istiyordu ve bundan dolayı yapıyordu galiba, tam olarak <laughs> bilemiyorum ama neyse. Şimdi biz de bir yazlıktayız, bir köydeyiz. Böyle evde sürekli durmadığımız için bunu bize saatimin kablosunu yiyerek ödetti. Yani boşu boşuna masrafa soktu. Bunun öncesinde de mesela saç kurutma makinesi, bilgisayarımın şarjı, PlayStation'ın kollarının şarjı, işte telefon şarjı vesaire bu tarz şeyler sürekli onları yedi. Yani hadi onlar böyle yerine konulacak şeyler. Saç kurutma makinesi falan almak zorunda <laughs> kalmıştık yani düşünün. Hani kabloları almak kolay ama ya boşu boşuna. Ya bir hiç uğruna maalesef. Çiko'nun ergenliğinden dolayı sürekli bir masrafa giriyoruz boş yere.
Anne.
Yeni şarj kablosu sipariş vermiştim. O gelmiş.
O gelmiş.
Yani evet. Ya üzülüyorum böyle şeylere. Boşu boşuna çünkü yani hiçbir sebep olmasan. Yani onun kendince büyük sebepleri var herhalde ama ya sebepsiz yere masrafa girmiş oluyorsun işte. Benim için bu tarz şeyler gereksiz oluyor. Evet, alışveriş yapmayı falan severim ama bu birazcık gereksiz oluyor. Şöyle açalım. Vallahi bir daha bunları ortada bırakmayacağım. Ya normalde de ortada bırakmıyorum. Kaldırıyorum da işte. İnsan unutuyor ya. Şöyle. Aynen. Şöyle uzun bir şarj kablosu aldım bu arada. Bunun kısası da var sanırım. Yani şu kadar olan boyu da var ama ben uzunundan aldım. Yani aynısından aldım. Orijinalini aldım. İstiyorsan bunu alabilirsin. Metehan da bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Gördüğü anda şey yaptı böyle. Siz hasta mısınız? Böyle şuraya tuttu. Benziyor ya birazcık stetoskopa. <laughs> Yani hayal gücü müthiş. Korkunç bir yağmur yağdı. Onu çektim böyle bir kısım olarak. Ama sonra hemen güneş açtı. Çok iyi geldi aslında, böyle yağmuru özlemişiz yani bayağı. Bu arada bugün günlerden 28 Ağustos Çarşamba. Yarın gece yani Perşembe gecesi Bozcaada'ya geçeceğiz. Sabah 5 vapuru aldık. Çünkü cuma gününü öldürmek istemiyoruz. Otele girişimiz cuma günü. Bir kahvaltı falan yaparız. Sonra işte otele eşyalarımızı bırakıp denize gideriz. Yani günü öldürmemiş oluruz. Aslında saat böyle 7 ya da 8'de olmuş olsaydı vapur <laughs> çok daha güzel olurdu ama kalmamıştı. Yani en erken saat 5'te vardı. En geç de 12 ya da 1'de vardı sanırım. Ama hani 12-1'de de günü öldürmüş oluyoruz. Yani günü öldürmek istemiyoruz. Bir daha hani otele git, denize git zor olurdu. Yani otelden sonra anca işte biraz dolaşıp akşam yemeğine gitmek zorunda kalırdık. O yüzden erken gitmek çok çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Metehan babaannesine kalacak 2 gece. Gerçi 3 gece kalmış oluyor. Yarın bırakacağız. 3 gece babaannesine, pazar günü Allah'ın izniyle döneceğiz. Bavulumu ben hazırladım. Hani onu çekemedim size çünkü yazlıkta hazırladım zaten. Yazlık eşyalarım yazlıkta haliyle. Hani burada da tabii kıyafetim var ama hani bikinilerim, havlu falan, işte güneş kremleri, o tarz şeylerin hepsi yazlıktaydı. O yüzden ben bavulumu orada hazırladım. Oktay'ın da eşyalarını orada hazırladık. Oktay 2 tane yeni elbise almıştım. Bir tanesi Zara, bir tanesi Mango. Onları işte orada giyeceğim ilk defa. Hatta Zara olanı hiç açmadım bile. Umarım güzel çıkar. Yine de yedek ne olur olmaz bir elbise alacağım yanıma. Çok fazla eşya götürmedim. Büyük bir bavul Oktay'la ikimizin. Hani terlikleri falan, ayakkabıları da her şeyi ona koyduk. Videoyu da burada kapatıyorum. Bayağıdır böyle kendim videoyu kapatmıyorum sanırım. Böyle sürekli yazı yazıyorum. Çünkü denk gelmiyor. Videolar çok uzuyor. Karışıyor da aynı zamanda. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Video editlemek biraz uzun sürüyor. O yüzden Instagram'da daha güncel oluyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda, yani Bozcaada vlogunda görüşürüz.